Mahabharata'yı duymayanımız yoktur herhalde ama peki bu devasa destanın adeta bir başlangıç hikayesi, yani her şeyi başlatan, karakterlerin kökenlerini açıklayan çok önemli bir öncülü olduğunu biliyor muydunuz? İşte bugünkü incelememizde Mahabharata'nın gölgesinde kalmış ama aslında onun temelini oluşturan Harivamsha'yı, yani Hari'nin ailesini mercek altına alıyoruz.
Yol haritamız da oldukça net. Önce bu metnin neden Mahabharata için kayıp bir başlangıç olduğunu anlayacağız. Sonra evrenin yaratılış taslağına, ilk kralların ahlaki mücadelesine ve medeniyetin doğuşunu simgeleyen o meşhur yeryüzünün sağılması hikayesine bakacağız. Oradan kozmik zamanın akıl almaz ölçeğine dalıp son olarak da Güneş Tanrısı'nın oldukça insani aile dramıyla bu büyük resmi tamamlayacağız.
Peki Harivamsha tam olarak ne anlama geliyor? Kelime anlamıyla Hari'nin ailesi demek. Hari de bildiğiniz gibi Vishnu'nun, özellikle de onun avatarı Krishna'nın bir diğer adı. Bu metnin yaptığı şey şu: Mahabharata'nın sadece üstü kapalı geçtiği, ima ettiği ama asla detaylandırmadığı köken hikayelerini, o karmaşık soy ağaçlarını ve mitolojik arka planı önümüze seriyor. Yani bir nevi büyük destanın eksik parçalarını tamamlayan bir yapboz gibi.
Zaten bakın metni 19. yüzyılda İngilizce çeviren Manmatha Nath Dutt da durumu çok net özetlemiş. Diyor ki, yazarın amacı belli ki Mahabharata'da bulamayacağınız Krishna'nın aile soy ağacını detaylı bir şekilde anlatmak. Yani Harivamsha, Mahabharata evrenini derinleştiren, ona zemin hazırlayan vazgeçilmez bir tamamlayıcı metin.
Şimdi gelin her şeyin en başına, sıfır noktasına gidelim. Harivamsha sadece tanrıların ve kralların aile soy ağacını değil, aynı zamanda içinde yaşadıkları bütün bir kozmosun mimari planını da ortaya koyarak başlıyor. Bize evrenin nasıl var olduğuna dair temel bir taslak sunuyor adeta.
Yaratılış süreci metne göre oldukça aşamalı ilerliyor. Her şeyin temelinde ilksel, sonsuz sular var. Bu sularda altından bir yumurta beliriyor ve bu yumurtadan kendi kendine doğan yaratıcı Brahma ortaya çıkıyor. Brahma'nın ilk işlerinden biri bu kozmik yumurtayı ikiye ayırarak birini gök, diğerini de yer yapmak oluyor. Sonrasında ise dünyaları doldurma görevini üstlenecek olan yedi bilge oğlunu doğrudan kendi zihninden yaratarak var ediyor.
Evren yaratıldı, canlılar var edildi. Peki ya düzen, toplumsal düzen nasıl sağlanacak? İşte bu noktada Harivamsha bu yeni dünyanın ilk büyük politik ve ahlaki dramasını önümüze koyuyor. Bize iki zıt liderlik modelini, bir tiran ile erdemli bir kralı karşılaştırarak yönetim sanatı üzerine harika bir ders veriyor. Karşımızda iki zıt kutup var. Bir yanda Vina, kutsal düzeni hiçe sayan, kibrinden kendisine tapılmasını isteyen ve halkını kaosa, açlığa sürükleyen bir tiran. Diğer yanda ise Prithu, tam tersi, halkını gözeten, düzeni ve refahı geri getiren, yani Dharma'yı, o kozmik yasayı yeniden tesis eden bir erdem örneği. Bu ikisi iyi ve kötü yönetimin adeta birer arketipi.
Peki Prithu nasıl ortaya çıkıyor? İşte bu alıntı o inanılmaz derecede dramatik doğumu anlatıyor. Öfkeli bilgeler Tiran Vena'yı etkisiz hale getirip vücudunu adeta bir yayık gibi çalkalıyorlar. Sol uyluğundan Vena'nın tüm günahlarını temsil eden bir varlık çıkıyor. Ardından sağ kolunu çalkaladıklarında ise alev gibi parlayan erdemli kral Prithu oluyor. Bu, düzenin bazen şiddetli ama gerekli bir müdahaleyle yeniden kurulabileceğinin çok güçlü mitolojik bir ifadesi. Prithu tahta geçtiğinde dünya büyük bir kıtlıkla yüzleşiyor. Ama onun çözümü kaba kuvvet değil, bilgelik ve ikna. İşte burada metnin en derinlikli ve en güzel metaforlarından biriyle karşılaşıyoruz. Prithu, bir inek şeklini almış olan yeryüzünü tüm canlılar için bereketini yeniden sunmaya ikna ediyor. Bu yeryüzü ineğinden süt sağma olayı her grup için farklı bir anlam taşıyor. Bakın, tablo çok güzel özetliyor. Her grup kendi doğasına uygun bir buzağı yani bir teşvik unsuru kullanarak ihtiyaç duyduğu sütü yani özü elde ediyor. Mesela tanrılar ilahi enerjiyi, bilgeler kutsal bilgiyi, insanlar ise tarımı ve tahılı alıyor. Kaynak aynı, yeryüzü. Ama ondan ne elde edildiği onu sağanın niyetine ve doğasına bağlı.
İşte bu alegorinin can alıcı noktası da tam olarak bu. Yeryüzü yani doğa herkese cömertçe kaynak sunar. Ancak her topluluğun ondan çektiği şey kendi doğasıyla, niyetiyle ve ihtiyacıyla doğrudan ilişkili. Bu, medeniyetin aslında dünyadan farklı bilgi ve rızık türlerini çekip çıkarma sanatı olduğunun muhteşem bir anlatımı. Medeniyetin nasıl kurulduğunu gördük, şimdi de içinde var olduğu zaman çerçevesine bir bakalım. Harivamsha, Hindu kozmolojisinin o akıl almaz büyüklükteki zaman döngülerine de bizi açıklıyor.
Kozmik zamanın en temel birimi yuga, yani bir dünya çağı, tıpkı dört mevsim gibi dünyanın da dört çağdan oluşan bir döngüsü var. Bu döngü, ahlaki saflığın zirvede olduğu altın çağ Krita Yuga'dan başlıyor ve düzenin giderek bozulduğu karanlık çağ olan Kali Yuga ile son buluyor.
Bir üst basamakta Manvantara var. Bu da insanlığın atası kabul edilen bir Manu'nun hüküm sürdüğü dönemi ifade ediyor ve tam tamına 71 tane o dörtlü yuga döngüsünü kapsıyor.
Ve zaman ölçeğinin en tepesinde Kalpa yer alıyor. Bir kalpa, yaratıcı tanrı Brahma'nın sadece bir gününe eşit ve bu tek bir gün evrenin tam bir yaratılış ve ardından yok oluş döngüsünü kapsıyor.
Bu rakam bahsettiğimiz zamanın akıl almaz ölçeğini gözler önüne seriyor, değil mi? Bir kalpa yani Brahma'nın sadece bir günü bizim bildiğimiz dörtlü yuga döngüsünden tam 1000 tanesine denk geliyor. İnsan ömrüyle kıyaslandığında hayal etmesi bile gerçekten çok zor bir süre.
Bu devasa kozmik ölçekten sonra şimdi çok daha kişisel, çok daha tanıdık bir düzleme inelim.
En önemli ilahi ailelerden birinin, Güneş Hanedanı'nın oldukça çekişmeli aile dramına odaklanalım. Hikaye gerçekten çok sürükleyici. Güneş tanrısının karısı Sajna, kocasının o yakıcı parlaklığına daha fazla dayanamıyor ve yerine gölgesinden yarattığı bir dublörü bırakıp kaçıyor. Tabii bu sahte eş, Sajna'nın çocuklarına kötü davranıyor, hatta oğlu Yama'yı lanetliyor. Aldatıldığını anlayan Güneş tanrısı, sevdiği kadını bulmak için yola düşüyor ve onunla yeniden bir araya gelebilmek için ilahi parlaklığının bir kısmından vazgeçiyor. Bir kısrağa dönüşen karısını buluyor ve bu barışmadan ilahi hekimler olan ikiz Asvaniler dünyaya geliyor.
Bu göksel aile dramasının ana karakterlerini şöyle bir hatırlayalım. Yakıcı parlaklığıyla Vivasvan, ona dayanamayan eşi Sajna, sahte anne Savarna, haksızlığa uğrayıp lanetlenen oğul Yama ve son olarak bu kaosun içinden doğan ilahi şifacılar Asvaniler.
İşte bu hikaye Harivamsha'nın dehasını gösteriyor. Bu metin, evrenin yaratılışı gibi devasa kozmik kavramlarla, aldatma, kıskançlık, fedakarlık ve barışma gibi son derece insani ve kişisel temaları aynı anlatı içinde ustaca bir araya getirmeyi başarıyor. Ve bu anlatımın sonunda akıllara şu soru geliyor. Kozmos'tan ahlaka, zamandan aile ilişkilerine kadar her şey için bir köken hikayesi ve bir düzen sunan bu antik metinler, binlerce yıl sonra bizim modern dünyamız için nasıl bir anlam taşımaya devam ediyor olabilir?
Harivamsha'nın bu derinlikli dünyasına yaptığımız yolculukta bize katıldığınız için çok teşekkürler. Kanalımıza destek olmak isterseniz abone olmayı, düşüncelerinizi yorum olarak bırakmayı ve bu anlatımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.